Evet, bugün çok kısa bir video duyurusu yapmayı düşündüm. Hemen bende bir çağrışım yaptı. Ya da daha doğrusu ilham perilerim yanıma geldiler. Çok pratik düşünen bir insan olduğuma inanıyorum. Böyle bir güzel bir manzara var arkamda. Yemyeşil bir çayır ve yemyeşil ağaçlar, ormanlık bir bölge. Yeşili görünce aklıma benim Karadeniz geliyor. Karadeniz deyince de aklıma Giresun geliyor. Böyle güzel memleketimiz yemyeşil. Evet, Giresun deyince de aklıma ilk gelenlerden bir şey de Giresunspor geliyor. Biliyorsunuz maalesef Süper Lig'den küme düştük ya da düşürülmek zorunda bırakıldık. Artık e, bunun sadece sportif boyutu yok. Bunun bir ekonomik ve siyasal boyutu da var. E, çocuklar ellerinden geleni yaptılar. Ben ona inanıyorum. Çok kısıtlı bir kadroyla beraber bir imkansızı başardılar. Ama bu kadar imkansızlığın, bu kadar ayak oyunlarının, bu kadar ekonomik darboğazın ve siyasi e, oyunların içerisinde gerçekten yeşil beyazlı çocuklar, delikanlılar ellerinden geleni yaptılar. Hatta inanın Fenerbahçe gibi bir kulübe iki maçta da hem birinci yarı hem ikinci yarı beş puan aldılar onlardan ve onları tabiri caizse şampiyonluktan ettiler. Böyle bir takım maalesef küme düştü ya da düşürüldü. İşte neden düşürüldü? Kimler düşmesinde ön ayak oldular ya da yardımcı oldular? Kimler sevindiler, ellerini ovuşturdular? Bunları da yine böyle bir yeşil beyazlı bir ortamda sizlerle beraber sohbet havasında paylaşmak isterim. Nihayetinde tamam, itiraf ediyorum. Evet, itiraf ediyorum ki iyi bir Fenerbahçeliyim ama aynı zamanda da Giresunsporluyum. Ha diyeceksiniz ki iki takımı birden nasıl seviyorsunuz? Ben de oraya bir açıklık getirmek istiyorum. Bir erkek, bir erkeğin hayatında üç kadın vardır. Bir, anası. İki, yari. Üç, bacısı. Yani üç kadını da bir insan, bir erkek burasında sevebiliyor. Burasında sevebiliyor.
Eğer üç kadını da sevebiliyorsanız o zaman iki, üç takımı da sevebilirsiniz. Peki diyeceksiniz ki üçüncü takım kim? Bir, milli takım. İki, Fenerbahçe. Üç, Giresunspor. Evet, gelecek sohbetimizin konusu da Giresunspor. Şimdilik birazcık merak edin bakalım. Şunu da altını çizerek söylüyorum. beş yıldan beri daha futbol yazmıyorum ama otuz beş yılın futbol sahalarında geçti. Şu anda Giresunspor'un antrenörlüğünü yapan, teknik direktörlüğünü yapan İrfan Buz'u ben yirmi sene önce keşfetmiştim. Onu da sizlerle paylaşacağım. Tam yirmi küsür sene önce ben İrfan Buz'u buradan keşfetmiştim. Yazmıştım haberini. Orada, o zamanlar Sarıyer'e mi gitmişti? E, bilmiyorum, öyle bir şeydi hafızamda kaldığı kadarıyla. Da o zamanlar ben e, İrfan Buz'u keşfetmiştim. O zamanlardan beri futbolla ilgileniyordum. Çok müthiş bir, e, şu anda mesela dün akşam ya da birkaç akşam önce gördüğünüz e, İlkay Gündoğan. Onları bile gençlik döneminden hatırlıyorum. Onları bile yazdım. Şimdi burada Avrupa'da yaşıyoruz. Altyapı mükemmel. Bu anlamda, bu anlamda buradan dedik ki çok uğraştık. E, ta kitapçı döneminden itibaren uğraştım. Hiçbir beklentim olmadan, altını çizerek söylüyorum, hiçbir maddi beklentim olmadan Giresunspor'a Avrupa'dan hiç bonservis ücreti olmadan, olmayan ve gençliğe yönelik bir yatırım olsun diye, ileride de pasa, para kazansın diye buradan futbolcu göndermek istedim. Menajer değilim, ben gazeteciyim, Giresunluyum. Giresunlu olarak bunu yapmak istedim. İnanır mısınız? İşte hiçbirisinin de bize dönüşü olmadı. Niye olmadı acaba? Burada hiç yanlış anlamayın da buradan çok pis kokular geliyor. Çok pis kokular geliyor. Çünkü başkan, yönetici, menajerlere ilişkisi işte kulübün şu anda borca batmasının en büyük sebebi de budur. Biz buradan hiçbir beklenti olmadan öz be öz Giresunlu çocukları Giresunspor'a kazandıracaktık. Hem de çok cüzi bir ücretle. elli bin euroya, yirmi bin euroya ya da yüz bin euroya. Ama veriyorsunuz, beş yüz bin veriyorsunuz, bir milyon veriyorsunuz, oyuncu alıyorsunuz. Sonuç ortada. Batıyorsunuz, batıyorsunuz, battınız, battınız. Batarken de Giresunspor'u da battır, batırdınız. Ve inanın acı ama gerçek, eğer ki federasyonun şu anda ben bir e, ligden kaldırılmak olayının e, gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Bu olay uygulanacak. Giresunspor'un e, düşmesi ya da geri gelmesi, e, düşmemesi imkansız. Geri gelmesi de mucize. İnanın yanılmayı çok istiyorum. Altını çizerek söylüyorum. Giresunspor gelecek sene eğer T F F birinci Lig'de kalırsa büyük başarıdır. En yakın komşumuz Orduspor'un başına gelenler bizim de başımıza gelecek. Ordu büyük şehirdir. Kalkındı, toparlandı. Şu anda stadı dolu oynuyor. Ama Giresun'u maalesef Maalesef Giresun'da birlik beraberlik yoktur. Maalesef yoktur. Bizde düşenin dostu olmaz. Giresunspor'un da dostunun olduğuna, olacağına da inanmıyorum. İnşallah ben yanılırım. Ama yanarım da en çok şuna yanarım. kırk bir yıllık gazetecilik hayatımda, gazetecilik hayatımda Giresunspor'a bir futbolcu gönderemedim. Ya da bizi dikkate almadı beyler. Çok bilen o ağalar, beyler, paşalar var ya, bizi dikkate almadılar. Artık neler döndü ya da neler döndürdüler. Onları da artık Allah'a havale ediyorum ya da sizlere havale ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.